Evet, şu anda gölün ortasındayız. <laughs> Van Gölü'ndeyiz şu anda. <laughs>
Bir canavarı her an çıkabilir.
Evet, onu arıyoruz.
Dikkat edin.
Buralarda dediler. Ben yaparım, tek tek yapalım. Tek çeviremezsin zaten. Şu kollarını alır, incecik kolum var. <laughs> Yalnız üç yüz altmış derece dönüyoruz şu an. Gördüğünüz gibi. Nasıl, güzel mi gölde dolaşması?
Çok güzel, harika. Harika bir şey.
Mükemmel. Buralarda kimse yok bak. Lay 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 lay.
Çok değişik bir deneyim oldu.
Hı hı.
Ve çok yani açık oldu.
Mükemmel oldu. Gözlükler galiba mı hayatım?
Vay be.
<laughs> İyi öğrendin sen de bayağı bu işi.
Öğrendim işte. Tek eksiğim biraz güç. <laughs> Öz eleştirimi de yapmak istiyorum.
<laughs> Evet. Kendimi de şöyle gösterebilirim. I am here.
Bunun sistemini kavradım.
Sistemi çözdük de çözmesi bayağı zordu en başta ya.
Ama yine de
Kendi yerimize döndük, orada ileri gidemedik falan. Bayağı rezillendik yani. <laughs> Yok be, herkes.
ama biz kendi kendimize yapaldık. Bir de hızlı öğrendik. Hızlı gidelim diye bayağı bir şey yaptık.
Hayır
Güzel.
hayır. Yani sen döndür döndür senin <laughs> hiçbir fayda etmiyor.
Ne?
<laughs> Sen çekiyor çekiyor çok zor fayda ediyor. Evet, akıntı bu tarafaysa yandık, bir de bir tarafa çekeceğiz kendimizi. Evet, kürekle imtihanımız başladı. Şu anda ne yapıyoruz?
Şu anda döndürüyoruz yani.
Döndürüyoruz. Ee, peki neden hep olduğumuz yerde dönüyoruz?
Olduğumuz yerde de şu an düz olması için <laughs>
<laughs> Süpersin. Çok iyisin. Yalnız tekne geliyor. Şundan kaçalım.
Bir şey olmaz, o bizi görüyor.
Evet. İlk başta çok komikti ya. Ters ters gidiyoruz. Şunu çek istersen biraz düzelelim. Sadece.
Bu ötekinden daha zor.
Ha herhalde.
Ha, bak basitmiş işte, bilmeyince öyle. Yavaş yavaş yapacağım böyle.
Düzelttim bizi bak. Aha. Aslında buradan normalde çekilir biliyor musun? Şey olarak. Sen de bakayım nasıl yapıyorsun?
Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, şöyle mi yapacağım?
Ters yapsan böyle kolunu kendine doğru çekersin.
Heh. Olay bu. Ama dur bekle, şu sol sağdakini çek. Sağ elini çek hayatım sadece. Adama çarpmayalım. Sağa çek. Heh, sağa çek sadece. Motor geliyor biliyor musun? Heh. Denizde çarpış kaza yapmayalım hayatım. Süpersin. Solu çek şimdi. Solu çek.
Ama bir şey söyleyeyim bak, bu yamuk yamuk.
Yamuk değil mi?
Bak şimdi oldu.
Hadi ya.
Bak şimdi oldu.
Heh, ver, al, sen devam et.
Sabahtan beri
Geç karşıya. Beni çek. Heh. Telefonun düşmesin değil mi? Şuraya.
düşmez.
Kullanamıyorsun sen bir şey.
Ay arkaya gidiyordum az kalsın. İyi güzel işte, daha ne olacak?
İyi ya.
Acaba biz ters mi oturduk?
Yok yok, şu an doğru.
Yok, o tarafa doğru mu dönecektin mesela sen?
Olmaz ki. Arkada kalır.
Fotoğraf çekeyim mi?
İstediğin gibi çekebilirsin.